Efendim bugün uzman bir kadro ile birlikte Çiğli Metropol Hastanesi'ndeyiz. Uzman kadronun sadece bir kısmıyla ufak bir e, konuşma gerçekleştireceğiz. Tam olarak bir röportaj olmayacak ama kendilerini tanımak istiyoruz. Size de tanıtmak istiyoruz. Çünkü e, burası yeni açıldı ve hizmet kalitesiyle iddialı bir şekilde açıldı. O yüzden önce uzman kadromuzu tanımak istiyorum ben. Kendinizi ve uzmanlık alanınızı çok kısa cümlelerle anlatabilir misiniz?
Doktor Suna Güzel Doğan ben. Genel cerrahi uzmanıyım. Ee, hastanemiz üç ay kadar oldu açıldı. Ee, burada genel cerrahi uzmanı olarak hizmet vermekteyim.
Doktor Sedat Sayılır ben, iç hastalıkları uzmanıyım.
Doktor Ali Algül, e, hastane kurucu yönetim kurulu başkanıyım.
Doktor Taşkın Altay, ortopedi ve travmatoloji uzmanıyım.
Ben e, Doktor Cafer Arslan, estetik ve plastik cerrahi uzmanıyım.
Doktor Mehmet Ali Engür, ortopedi ve travmatoloji uzmanıyım.
Doktor Vatan Barışık, iç hastalıkları uzmanıyım.
Doktor Güngör Yılmaz, dermatoloji uzmanıyım.
Şimdi ben artık mikrofonu elime aldım çünkü artık bir hasta olarak sorularım olacak. Ee, <clears throat> şimdi ben hastaneye gittiğimde malumunuz herkes hastaneye gidiyor ve belirli hizmetler alıyor. Ama bir yerde mutlaka bir problem olur. İnsanlık hali, hepimiz insanız. Benden kaynaklı olabilir, sizden kaynaklı olabilir. Ben bir hizmeti, bir durumu herhangi bir şekilde şikayet olarak belirttiğimde bunun geri dönüşü nasıl olur?
Herhangi bir hastamız, örneğin sizin geldiniz, hizmetin kalitesinden ya da hizmetin sunum, sunum şeklinden e, bir rahatsızlığınız oldu. Kesinlikle bu konuda bu sorunun bir daha yaşanmaması için e, tüm görevli arkadaşlarımız, tüm hekim arkadaşlarımız e, gerekli e, müdahaleyi bundan sonra o sorunun yaşanmaması için e, gerekli önlemleri hızlıca almaktadır. Her hastaya tekrar dönüp gerekli e, bilgilendirmeyi, feedback'i yapma, yapmaktayız. Zaten düzenli olarak toplantılarla gerek kurum içi eğitim, gerek e, hekim e, personel ilişkileri, hekim hasta ilişkileri açısından simülasyonlar ve eğitimler sürekli olarak yapılmaktadır. Çok ciddi bir e, hasta memnuniyeti söz konusu. Yani bunu garanti ediyoruz. Bir defa şu, yani gereksiz tetkik yapmadığımızı hasta biliyor. Gereksiz ameliyat e, yapmadığımızı, önermediğimizde pek çok yerde belki gereksiz e, ameliyat yapıldığıyla ilgili e, kamuoyunun, insanlarımızın öyle bir kaygısı var, endişesi var. E, açıldığımız günden beri tüm ekibimizle, tüm hekim kadromuzla beraber e, öyle olmadığı noktasında bu ön yargının, yer yer yargıya varmış bu kanaatin e, düzeltilmesi için elimizden geleni yapıyoruz. E, zira zaten Türkiye e, tüm dünyada e, sağlık altyapısıyla çok öne çıkmış bir ülke. Pek çok gelişmiş ve gelişmekte olan ülkeye doktor ihracatı, sağlık ihracatı yapan bir ülke ve kesinlikle e, Bunda çok kaliteli e, hekimlerimizin, Türk hekimlerinin çok e, yetenekli, deneyimli ve eğitimli olması bunu belirliyor. E, Bizim kurumumuzda e, İzmir'de e, en yetenekli, işinin ehli, dürüstçe çalışan e, bir kadroya sahip bu hastane. İnsanlara güvenle gelebilecekleri bir hastane sunduğumuz, bu hizmeti güvenle verebildiğimiz için de ekip olarak çok mutluyuz. Umuyorum her gelen hastamız da bu mutlulukla, bu mutluluğu paylaşacak ve mutlu bir şekilde buradan ayrılacaktır. Teşekkür ediyoruz, sağ olun.
Siz bu hastanede tedavi olur muydunuz, gelir miydiniz? Bence herhangi bir dürüstlüğün ya da samimiyetin en net sorusu, bazı hocalarımız cevap verdi gerçekten buraya gelmek istedikleri, gelmek isteyecekleriyle ilgili. Bir de size soralım.
Aslında çok can alıcı bir soruyu e, iyi ki sordunuz yani programı kapatmadan. Şu anda ölçü olarak, kriter olarak e, güvenle ilgili söyleyebileceğimiz, şu anda benim annem femur şaft kırığı nedeniyle ve Taşkın abi ve Mehmet Ali Bey'in birlikte yaptığı bir ameliyat nedeniyle şu anda ikinci kat servisimizde yatmakta. Ya benim annem bu hastanede ameliyatını oldu ve şu anda serviste yatmakta. Keza e, Doktor Suna Hanım'ın, genel cerrahi uzmanımızın annesi, kendisi ve ekibinin e, yaptığı bir ameliyatla burada yattı, şifayla taburcu oldu. Hakeza e, Taşkın abinin eşi, annesi burada tedavilerini oldular. E, endo tabii, tabii. E, bir diğer genel cerrahi uzmanımız Batuhan Bey'in oğlu burada e, artroskopik menisküs ameliyatı oldu. E, pek çok birinci derece yakınımıza protez ameliyatları yaptık, apandisit ameliyatları yaptık. Gene benim çok yakın akrabalarım içerisinde doğumunu yaptıran e, yakınlarım var. E, gerçekten hani çok doğru bir tespit sizinkisi. Yani birinci derece yakınlarımızı ve kendimizi burada tedavi ettirebiliyorsak güvenle ilgili çok fazla söze gerek kalmıyor diye düşünüyorum.